Blue Space uzay gemisi ve mürettebatının dünyadan kaçışının üzerinden yarım asır geçmişti. Uzay yolculuklarına devam ederken karşılarına gizemli bir uzaylı medeniyeti çıktı. Alışıldık medeniyetlerin aksine burada her şey dört boyutluydu. Yani dünyadakinden bir boyut fazla. Merak edip yollarını bu dört boyutlu medeniyete çevirdiler. Bir sürü kalıntının arasından geçerek biraz daha yaklaştılar ve dehşet verici bir gerçekle karşılaştılar. Bu kalıntılar aslında yok olmuş bir medeniyetin mezarlığıydı. Daha da kötüsü bu dört boyutlu evren tamamen çökmek üzereydi. Gittikçe daralıyor ve üç boyuta geçiş yapıyordu. Burada yaşayan uzaylılar üç boyutlu yaşama ait olmadıkları için ölmüşlerdi. Çok kısa süre sonra milyonlarca yıllık bu medeniyet yok olacak ve tarihe karışacaktı. Gördükleri karşısında dehşete düşen mürettebat hemen gemilerine geri döndü ve uzayın derinliklerindeki yolculuklarına devam etmeye koyuldu. Bu karanlık hikaye, Cixin Liu'nun Remembrance of Earth's Past üçlemesinin son kitabı olan Death's End'de geçiyor. Bu bilim kurgu kitabında teknoloji açısından çok ilerlemiş olan uzay medeniyetleri, fiziğin kurallarıyla nasıl oynayabileceklerini keşfediyor ve son derece yıkıcı savaş silahları üretiyor. Bu silahlardan biri, Blue Space'in karşılaştığı medeniyeti de yok eden, uzayın boyutluluğunu değiştirebilen bir silah. Kitap basıldığından beri Cixin Liu'nun fikirleri büyük ilgi görüyor. Kitabında geçen en önemli teorilerden biri de karanlık orman teorisi. Bu teoriye göre çok zeki ve teknolojik açıdan ileride olan uzay medeniyetleri birbirinden korkmalı ve varlıklarını gizlemeliler. Kitaptaki diğer ilgi çeken teori ise daha derin anlamları olan bir teori. Uzayın ve evrenin ileri derecede üstün bir zeka tarafından şekillendirilmiş olması fikri. Aynı, dünyanın bizim medeniyetimiz yani insan ırkı tarafından şekillendirilmiş olduğu gibi. Bu teoriye göre gece gökyüzüne baktığımızda el değmemiş bir uzay boşluğu değil, milyarlarca yıldır ileri teknoloji ve zekaya sahip bir yapı tarafından tasarlanmış bir yer görüyoruz. Yani yapay bir evren. Peki bu fikir üzerinde düşünmeye değer mi? Gökbilimciler gece gökyüzüne baktıklarında keşfettikleri şeyleri bilinen fizik kanunlarıyla açıklarlar. Kara delikler ve süpernovalar gibi birçok konu bu bilgilerle açıklanabilir. Ancak bildiğimiz fizik kanun ve kuramlarıyla açıklanamayan birçok şeyin olduğu da bir gerçek. Diğer bir gerçek ise insanoğlunun fizik bilgisinin hala eksik olması. Örneğin, kara deliğin içinde ne olduğunu açıklayamıyoruz çünkü mevcut fizik bilgimiz bunun için yeterli değil. Doğayı daha iyi anlayabilseydik, daha karmaşık ve garip görünen bazı şeyleri açıklamamız mümkün olabilirdi. Bir asır önce gökbilimciler galaksilerin tahmin edildiği şekilde dönmediğini fark etti. Bu tutarsızlığı açıklamak için henüz tespit edilmemiş bir parçacık olan karanlık maddeyi ortaya attılar.
Daha sonraki yıllarda yine gökbilimciler evrenin beklenenden daha hızlı genişlediğini fark ettiler. Bu açığı kapatmak içinse karanlık enerji kavramını ortaya attılar. Fakat hiçbir şekilde açıklanamayan başka garip şeyler de oluyor. Örneğin, kainatın kendisinden çok daha eski yıldızlar keşfedildi. Galaksiden galaksiye yankılanan yüksek enerji patlamaları da hala açıklanabilmiş değil. Uzayın derinliklerinden gelen, olması gerekenden daha hızlı hareket eden ve dedektörlerimize takılan partiküller de henüz aydınlatılabilmiş değil. Gökbilimciler bu tür olayların eninde sonunda fizikle açıklanabileceğini dile getiriyor. Evet, belki de öyle olur. Geçmişte de sırrı çözülemeyen bir takım olayların altında yatan fizik kanunları keşfedildiğinde bu olayların aslında çok basit ve sıradan olduğu anlaşılmıştı. Mevcut fizik bilgimizin yetmediği durumlarda fizikçiler tedbir amaçlı bazı açıklamalar yapıyorlar. Dışarıdan daha ileri bir zekanın müdahalesini olduğunu düşünmek yerine her şeyin doğanın bir parçası olarak geliştiğini söylüyorlar. Çünkü fizik kanunlarının kapsamını tam olarak bilemiyoruz ya da karşımıza nasıl ve nelerin çıkabileceğini. Yani aslında doğanın gücünün sınırlarını tahmin edemiyoruz. Karanlık madde, karanlık enerji gibi hipotezlerin ortaya atılması da bu yüzden. Mevcut fizik teorilerindeki boşluğu kapatıp tam olarak anlaşılamayan olaylara bilimsel açıklamalar getirebilmek için. Bilimin sınırlarını bilmediğimiz gibi mühendisliğin ve teknolojinin sınırlarını da bilmiyoruz. Bu yüzden gelişmiş bir uzaylı medeniyetinin ne gibi teknolojiye sahip olduğu ve neler yapabileceği konusunda da bir fikrimiz yok. Ama ne hikmetse bildiğimizi zannediyoruz. Dünyanın geleceğiyle ilgili tahminlerde de hep şu anki teknolojilerin benzerleri yer alıyor, sadece daha büyük ve daha güçlü versiyonları. Aynı düşünce tarzı, gelişmiş bir uzaylı medeniyetinin ne gibi teknolojilere sahip olabileceğini tahmin etmeye çalışırken de kendini gösteriyor. SETI projesinde, yani Dünya Dışı Akıllı Yaşam Araştırması projesinde de gördüğümüz gibi. Bu projede çalışan bilim insanları uzun yıllardır yıldızlardan gelen radyo sinyalleri için gökleri tarıyor. Radyo dalgaları uzak mesafe iletişimi için kullanılan ilk yöntem olduğu için uzayda başka bir yerde yaşam varsa onlarla da iletişim kurmak için radyo sinyallerini kullanmak ilk başta kulağa mantıklı geliyor olabilir. Radyo dalgaları dünyanın çevresini saniyeler, güneş sistemini ise günler içerisinde dolaşabiliyor. Yıllar içerisinde de en yakın yıldızlara ulaşabiliyor. Araştırmacılar da başta çok iyimser ve ümitliydiler. Onlara göre kainatta yalnız değildik ve elbet radyo sinyalleri sayesinde başka bir medeniyetle karşılaşacaktık. Ancak sessizlikten başka bir şeyle karşılaşmadılar. Sessizlik uzadıkça ümitler de azaldı.
Bazıları bu sessizlikten kainatta, en azından kendi galaksimizde tamamen yalnız olduğumuz sonucunu çıkardı. Fakat bu sessizliğin başka bir açıklaması daha var. Radyo iletişimi çok ilkel bir teknoloji. Uzay medeniyetlerinin teknolojideki ilerlemelerini tam olarak bilemesek de, fizik kanunlarını bizimle benzer şekilde keşfettiklerini varsayabiliriz. Onlar da kısa bir süre radyo sinyalleri kullandıktan sonra daha ileri teknolojilere geçmiş olabilirler. Eğer bu doğruysa, radyo sinyalleri yoluyla diğer medeniyetleri keşfetme planının işe yaramaması çok normal. Gökbilimciler bizden binlerce, belki de milyonlarca yıl daha ileride olan uzaylıların bizim Ay'a gitmeden önce kullandığımıza benzer teknolojiler kullanabileceğini düşünmekte yanılmıştı. Gelecek şu andan çok farklı. Bu nedenle gelecekte şu anda sahip olduğumuz teknolojinin daha büyük versiyonları olacağı fikri aslında çok yanlış. Çünkü bilimde ve teknolojideki gelişmeler sabit ve lineer bir şekilde ilerlemiyor. Evet, mevcut teknoloji yıldan yıla gelişiyor ve daha iyiye gidiyor, ancak çığır açan ve köklü değişikliklere sebep olan buluşlar da gerçekleşiyor. Örneğin kuantum fiziği ve izafiyet teorisi. Her ikisi de keşfedilmeden 10 yıl önce bile kulağa akıl almaz gelirdi. Şu anda internet ve bilgisayar gibi teknolojilere sahip olacağımız da 100 yıl önce kimsenin aklına gelmezdi. O yüzden 22. hatta 32. yüzyılda ne gibi buluşların olacağını tahmin edebileceğimizi düşünmek aptallıktan başka bir şey değil. Cixin Liu'nun bilim kurgu kitabında İleri medeniyetler fizik kurallarını nasıl değiştirebileceğini keşfediyor ve bu bilgileri yalnızca korkunç silahlar üretmek için kullanmakla kalmıyor. Aynı zamanda kitabın devamında önemli bir rol oynayan savunma yapıları inşa etmek için de kullanıyorlar. Bu bilgilerle zamanla kainatın doğasını da değiştiriyorlar. İnsanlar güneş sisteminin dışına çıkabilmeyi başardığında orijinal ve doğal halinden tamamen uzak bir galaksiyle karşılaşıyor. Peki bu gerçek hayatta olabilir mi? Kısaca cevaplamak gerekirse, bilmiyoruz. Fizik kurallarının nelere izin verebileceği konusunda fikir sahibi değiliz. Cixin Liu'nun kitabında geçen boyutluluk değiştiren silahlar imkansız da olabilir, 100 yıl sonra yeni keşfedilecek fizik kanunlarıyla mümkün de olabilir. Bunlar mümkün olmasa da şu anda bilmediğimiz ve tahmin dahi edemediğimiz şeylerin mümkün olacağı kesin. Uzaylıların keşfiyle ilgili yapılan araştırmaların sonuçsuz kalmasının aslında bir anlamı yok. Bu sadece işaretleri yanlış yerlerde ve yanlış yöntemlerle aradığımızı gösterir.
Belki de işaretler burnumuzun ucunda, ancak henüz onları göremiyoruz. Dolayısıyla Cixin Liu'nun kitabının sonuç kısmını göz ardı edemeyiz. Kainat tehlikeli bir yer. Gelişmiş bir zeka tarafından oluşturulan ve tahmin dahi edemeyeceğimiz korkunç silahların olduğu bir galakside dikkatleri üzerimize çekmek riskli olabilir. Yıldızlara güçlü sinyaller gönderme fikrini yeniden düşünmeli ve açıklayamadığımız şeylerin arkasında daha ileri bir zekanın olabileceği ihtimalini göz ardı etmemeliyiz. Riskin boyutlarını bilemesek de yıkıcı olma potansiyeline sahip olduğu gerçeğini aklımızdan çıkarmamalıyız. Eğer dikkatli olmazsak, karşılaştığımız bizden daha ileride ve güçlü olan ilk uzaylı medeniyeti tarafından bir böcek gibi ezildiğimizde, insanlık için artık çok geç olabilir.